Köpekleri ve insanları, yani bütün hayvanları seviyoruz ve onlar için yapılan her şeyin yanındayız. Mesela Burcu'nun yaptığı son okazyon gibi. Nedir? Bir kap su.
Bir kap yemek.
Tamam, anlatsana bize bunu.
Bir kap su özellikle yaz aylarında biliyorsunuz, <clears throat> tabii ki kışta her zaman yapabileceğimiz bir şey, bir sosyal sorumluluğumuz aslında ama bir kere şu kabahatliler kanunundan suç kanununa alınması hayvanlara tecavüzün öncelikli olarak beklediğimiz bir şey hayvanseverler olarak şu an Haytap ve birkaç sanatçı başbakanla görüşmeye gitmiştik bundan aylar önce, seçimlerden önce ve seçimlerden sonra söz verildi bize. Şu an birçok hayvansever bunun sonucunu bekliyoruz açıkçası. Kabahatliler kanunundan hayvana tecavüzün yani ülkemizde suç olmadığı gibi bir gerçekle karşı karşıyayız.
Bir rezaletle diyelim mi?
Bir rezaletle karşı karşıyayız maalesef.
Gerçekler mi?
İşte bunu artık suç kanununa alınması için uğraşıyoruz şu anda.
Güzel.
Onun dışında tabii ki birçok ben gittiğim yerlerde, konserlerde gerçekten hayvanların bakımını iyi anlamda yapabilecek gönüllüler toparlayıp barınaklar kurdurmaya çalışıyorum belediyelere ve oradaki muhtarlıklarla falan. Karasu'da mesela, Sakarya Karasu'da böyle bir toparlama yaptık. Şimdi çok güzel sonuçlar olmaya başladı. Benim üzerinde özellikle durmak istediğim şey, herkes evinin önündeki kediye, köpeğe, kuşa bir şekilde sahip çıkarsa zaten hayvan sevgimiz, duyarlılığımız doğru bir şekilde gelişirse hem bunun manevi hazzını hem de yaptığımız insanlık görevinin hem de vatandaş olarak bilinçli bir vatandaş olmanın bence çok büyük huzurunu ve mutluluğunu yaşayacağız. Bir kap su, bir kap yemeği ben o yüzden mesela Twitter'da bu yaz en çok retweetlediğim veyahut da hayvanlarla ilgili çağrılara en çok duyarlı olduğum konu buydu.
Önemli tabii.
Geçen yazlarda başladı bende bunu. Hani neden yapılmıyor? Hani bir sürü şeye duyarlı oluyoruz da niye hayvanlarla ilgili mesela bir su firması bunu başlatmıyor? Yani alt tarafı mahallelerin köşelerine birer şey kapta su koyacaklar yani.
Kaplar koyacak. Hı hı. İyi bir şey bu.
Suyla başlayıp hani tabii ki yemeklere geleceğim. Hani birçok restoranda, birçok otelin artıkları, atıkları çöp oluyor, gidiyor.
Çöp oluyor.
Birçok evde de oluyor bu aslında.
Hı hı.
Hani niye onu bir şeye koyup, bir gazeteye koyup, bir yere bir şeye koyup, kapımızın önüne koyup oradaki canlılara vermiyoruz, paylaşmıyoruz.
Korkarım ki tabii yani bu dünyada sadece insanlar ve uzaylıların yaşadığını düşündüğümüz için olabilir. Öyle bir şey.
Evet, evet.
Ama en yakın en yakın
Yani güzel şeyler de var bunun yanı sıra. Biz bunu başlattık. Şimdi bugün mesela telefonumda bir sürü yolda yürürken şey çektim. Bir kap su, bir kap yemek koyan mahallelerden.
Evet, aynı şeyi söyleyecektim. O kadar çok etrafta görüyorum ki kesinlikle çok işe yaramış.
Evet, resimler çektim. Evet, çünkü bayağı işe yaradı. O kadar saf bir sevgiyle yapıyoruz ki bunu şu anda. Mesela en son Bursa'ya gittiğimde Bursa Haytap gelip sahnede beni ziyaret ettiler. Böyle bir plaket verdiler sağ olsunlar. Orada onların yaptığı işleri birazcık duyurmak misyonu bana düştü, ne mutlu ki.
Hı hı.
Yani böyle hayvanlarla ilgili bayağı güzel şeyler, doğayla ilgili, hayvanlarla ilgili güzel şeyler yapılmaya çalışılıyor şu sıra.
Güzel.
Bu konuyla mesela bir şey söyledin ya, insanlar yani böyle hayvanlara olan sevgim vardı.
Son derece keyifli. Tabii ki estağfurullah.
Bir köpeğim var benim de, Golden, ismi Şaka. Aşığım ona, büyük aşk yaşıyorum yani. 5,5 yaşında ve evet, hayvanım olduğundan beri gerçekten onları o kadar çok anlamaya başladım ki benim çünkü en kötü anımda, en mutlu anımda her şeyimi onunla paylaştım.
Şaka. <laughs> Güzelmiş.
Ve hani hayvanlar için mesela hani çok net bir şekilde ömrümün 5 yılını verebilecek kadar şeyimdir yani, böyle aşırı hassasımdır yani. Ve Edward Adams diye bir adamın kitabında çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki insanlar diyor doğanın, dünyanın hakimi olduklarını zannediyorlar. Çünkü işte ateşi buldukları için, işte ne bileyim tekerleği buldukları için, savaşı buldukları için, atom bombasını buldukları için, birbirlerini öldürmeyi icat ettikleri için. Oysa belki de aslında sadece yunuslar ya da herhangi bir hayvan dünyanın en zekisi. Çünkü sadece hayatın tadını çıkarttığı için, gün boyu takla atıp eğlendiği için <laughs> belki de o daha zeki yani.
Doğrudur.
Kesinlikle.
Yani tamamen o.
Hepimizden.
Yani hani başka bir yerden bakma meselesi.
Ve oradan da bakmak gerekiyor. Evet, bir telefon bağlantımız var, alalım hemen.
Evet.
Alo. Çok güzel nefes aldınız, devam edebilirsiniz.
Alo.
Buyurun.
Alo.
Buyurun efendim.
Merhabalar, ben Burcu Güneş için aramıştım. Amacım soru sormak değil.
Amacınız soru sormak değil, tespitte bulunmak mı?
<laughs> Hayır, hayır, asla.
Ama şu güzelliği tespit edin efendim, tespit edin.
En yakın arkadaşım Burcu Güneş'in fanlarından.
Buyurun. Buyurun efendim, buyurun.
Burcu Hanım, ben Tolga Ürkmez'in arkadaşıyım.
Çok güzel. <laughs> Merhaba.
<laughs> Ve ona sürpriz yapmak için aradım. Tek amacım buydu.
Damla, sen Tolga'ya sürpriz yapıyorsun şu anda.
Evet.
Çok güzel.
<laughs>
Tolga nerede?
<laughs> Çok güzel.
Sizi çok seviyor ve çok beğeniyor. Şu an eminim ki televizyonun dibinden ayrılmıyordur.
Canım benim, biliyorum, evet. Her zaman öyledir.
Yaptığınız şeylerin hepsini çok beğeniyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Özellikle köpekler ve hayvanlar hakkında düşüncenizi de beğeniyorum tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ve ben şuna da yani destek çıkmak istiyorum açıkçası. Türkiye'de tek olmayan şey, biz evcil hayvanlarımızı gidip pet shoplardan alıyoruz. Fakat bu nasıl insan ticareti varsa hayvan ticaretinden de farklı bir şey olmadığını düşünüyorum ben.
Evet.
Evet, çok doğru. Evet. Haklısın.
Buna gereken şeyi göstereceğiz galiba.
Haklısın.
Haklısın. O ticareti de mi engelleyin?
O da ayrı bir konu.
Ne yapacağım? Onu da engelleyin.
O da ayrı bir konu. O daha sonraki açıkçası bizim mesela biz Yonca'yla
Aynen öyle. Ben Ankara'da oturuyorum ve bahsettiğiniz proje benim oturduğum yerde çok yaygın bir proje. Ve biz de oturduğumuz halk olarak buna zaten destek veriyoruz. Şimdi sadece teşekkür etmek için aradım ve arkadaşıma sürpriz yapmak için.
çok teşekkürler.
Peki Damla, sürprizini yaptın. Gayet de keyifli oldu. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz, evet.
Evet yani bu ülkede.
Ya bu mesela biz Başbakanla sağ olsun kabul etti. Bu konu hakkında konuşmaya gittiğimizde sevgili Ajda Pekkan, Yonca, Ömür Gedik, Metin Özülkü, Haytap Başkanımız falan.
Hı.
Özellikle ne konuşacağız, neyin altını çizeceğiz bugün diye birbirimizle konuştuk yani Başbakan gelmeden önce. Çünkü o kadar çok konu var ki hayvanla ilgili konuşulacak. Yani ülkemizde hayvanlarla ilgili, doğayla ilgili konuşmamız gereken başka şeyler de var tabii ama ben şimdi hayvanlarla ilgili duyarlılığımı ifade ettiğim zaman bu ülkede insanları ne yapacaksın? Kadın haklarını başlıyorlar insanlar konuşmaya ve çok gerçekten çok üzülüyorum buna.
Bak buradan 500 tane bu söylediğin şeyden geldi. Ben bunları söylemeyeceğim.
Gelmiştir eminim. Yani gerçekten çok üzücü. Hatta yani niye gidip başbakanla konuştuğumuz, yalakalık mı yaptığımız falan gibi enteresan, çok komik mesajlar içeren bir sürü insanlar yazmışlar işte orada.
Herkes anladım. Herkes sizi sevmesin.
Yani iyi bir şey yapmaya çalışırken gerçekten duyarlılıkla, insani tarafınla bu ülkede bir şeyler yapmaya çalıştığın zaman bile çok tuhaf şekilde eleştiriler söz konusu olabiliyor gerçekten.
Yaptığınız işi ise. Ya. Hı? Anladım.
Ve ben onları eleştiriyorum şu anda. <laughs> Ben de onları eleştirme hakkımı kullanıyorum.
Yaptıkları için diyorsun peki. Peki. Bu arada evet Somali'ye de bir sürü kanaldan yardım şeyi uğraşı var. Ve bir sürü sanatçımız da gitti oraya.
Ya değil mi?
Şu anda destek oluyorlar. Biz de yanlarındayız.
Onları alkışlıyorum.
Sonuç itibariyle burada konuştuğumuz canlı. Ne olursa olsun.
Ben de
İnsan, hayvan, bitki, canlı, uzaylı bile olabilir. Hiç sorun yok. Sevgili kardeşim Çağla Başak Çobanoğlu, bugün 18 yaşına bastın. Ben senin kısa etekli Pepe halini bilirdim. Şimdi büyüdün, kocaman kız oldun. Senin yeni yaşını kutluyorum. Annenle babanla sonsuza kadar güzel bir yaşam diliyorum sana. Fare de bir hayvan. Onlarla neden ilgilenmiyorsunuz? Onlarla ben ilgileniyordum efendim çocukluğumda. Çok güzel böyle bir ahşap evde küçük farelerimiz vardı. Alır beslerdim onları. Sorun yaratmazdım hiç farelerle ve çok da iyi diyalog kurabiliyorsunuz farelerle. Evet, şu saat itibariyle 23.30'dan şu saate kadar ne konuştunuz? Ve Mesut Yar diye soruyorsanız ve yeni açtıysanız televizyonlarınızı, işte şimdi manşetlerimiz geliyor tekrar. Burcu Güneş, bir kap su, bir kap yemek hem manevi haz hem de görevdir bence diyerek duruma son noktayı koydu. Yani son okazyonun altını böyle çizdi. Sermiyan Midyat ise ülkemizde üretenden çok eleştiren var. Hem de iyi kazanıyorlar. Üretenlerden daha iyi kazanıyorlar dedi. Bunu biraz gür sesiyle söyledi. Sektör ağız sulandırıcı ama ben seçiciyim. Yani ağzım öyle her şey sulanmaz.
Ama bir ne bileyim bir böyle kabak dolması, bir böyle işte mumbar mı diyoruz.
Tabii olur.
Ondan gelince o ağzım sulanır diyor.
Hepsi olur.
Ayşe Şule Bilgiç şu şu. Başlarda dublaj için bile paramız yoktu. Biz de yeğenimi kadrolu yaptık. 3 yaşında
Ama böyle olunca da
Ya.
<laughs> 3 yaşında başladı, 6 yaşında. Çocuk işçi çalıştırıyoruz. Ya yeğen ya ne yapalım? Aile işini hallettiniz değil mi ya işi?
Abi değil mi?
Ne güzelmiş. Böyle hani...
ama böyle deyince de şey gibi oldu hani benim hiç dublajcım olmadı abi diye. <laughs>
Şimdi ben bunu böyle çalacağım. Sermiyan oradan bir şiirli.
Ya bunu duygu sömürüsü yapmak için söylemedim oysa.
Onun müziği vardı ya eskiden böyle. Na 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 na
Tabii
Yo, o kadar
na.
tabii.
Bizim çocuklarımız.
samimi, o kadar güzeldi ki anlaşılmıştır o.
Hepsi bizim çocuklarımız. Oyunculuğu denedin ve başardın. Niye ara verdin?
Ara vermedim aslında. İçime sinen doğru projeler gelmiyor Mesut. Oyunculuk konusunda isteklerimi çok ortaya koyamadım. Ve insanlara belki de çevre, hani siz kendinizi algılatmanız gerekiyor ya doğru bir şekilde. Ben o konuda çok hep mütevazi ve ağırbaşlı ve suskun kaldım. Öyle olunca da insanlar sadece kendi işte motosiklet mesela önümde çok büyük bir engeldi oyunculuk konusunda. Hani Türkiye'deki motosikletli tüm roller bana gelmiştir. Aklınıza gelebilecek bütün roller.
O engeldi ki bütün yolları açmışlar sana motosikletle ilgili.
<laughs> Ama yani oyunculuk adına çok bir yere kısılıp kalıyorsunuz. Oynadım, Hacı'da hatırlarsınız.
Yani şeyin üzerinde kalıyorsun değil mi? <laughs> Selin üzerinde mi?
Ya Hacı'da hatırlarsınız hani karda, Kars'ta şeye biniyordum, motosiklete biniyordum Hacı dizisinde.
Hı hı. Evet ya.
Ama artık böyle hani
Ayşe Hacı niye dönecek, ne zaman dönecek diye soranlar da var ya. Hacı iyiymişsiniz orada. Ya orada da iyi.
motosikletli dizilerin aranan yüzü şeklinde kalmak.
Peki bir telefon